Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok yumuşak poşetten çok basit bir squishy yapacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Evet, ilk önce malzemelerimize bakalım. Bir tane bant. İstediğiniz bant kullanabilirsiniz. Makas. İster boya kalemi, ister A4 kağıdından resim çizip yapıştırabilirsiniz veya renkli kağıt kullanabilirsiniz. O zaman hazırsanız başlıyoruz. Evet arkadaşlar, poşetimizi alıyoruz. Gördüğünüz gibi bu benim poşetim. Herhangi bir poşetten yapabilirsiniz. Ben ilk yapışımda yaptığımda pek düzgün yapamamıştım. Şimdi içeri katlıya katlıya yapmayı tercih ediyorum. Evet, poşetimizi alalım ve katlamaya başlayalım. Arkadaşlar, poşetimizi katlarken içeri içeri katlarsak çok daha düzgün olacağını söyleyebilirim. Evet. Tam ben içeri içeri katlayamadım ama bu kadar oldu. Ben bir tane daha yapıp hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ben katladım. Şimdi malzemeler bölümünde de söylediğim gibi bantımızı çıkartıyoruz. Evet arkadaşlar, bantımızı çıkardığımız gibi kesmeden ilk önce poşetimizi tararsak çok daha rahatlıkla yapabileceğimizi söyleyebilirim. Evet, şimdi kesiyoruz. Evet. Kestik. Evet, her taraf yapıştığına göre şimdi en eğlenceli sırada, ama ilk önce ondan önce fazladan kalan yerleri içeri çekelim. Şimdi malzemeler bölümünde de söylediğim gibi renkli kağıtlarımızı alabiliriz. Benim bir sürü renkli kağıdım var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir tane üçgen şekli çizdim. Şimdi bantımla onu squish'imize yerleştirebiliriz. Yapıştırdığımız kağıda istediğimiz gibi resimlerle çizebiliriz. Evet arkadaşlar, bantlı yerleri birazcık boyamak zor olabilir. O yüzden mesela daha çok kalın uçlu kalemleriniz varsa onunla boyamanız çok daha rahat olabilir. Arkadaşlar veya hiç boyamak istemezseniz de sadece renkli kağıtlarla squish'inizi süsleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomda sizlerle birlikte çok güzel bir squishy yaptık. Kanalıma bu videoyu beğendiyseniz videomu beğenmeyi ve başka videolardan da haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.